Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben İpek. Bugün sizlerle birlikte Melek ben, Melek beni veya ben onu nasıl tanıyorum oynayacağız arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar.
Hayır ya, sorular soracağız birbirimize.
Evet, sorular soracağız yani arkadaşlar. Burada böyle şeyler var. Şöyle. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar.
Böyle İpek Melek ve kazanan yazıyor.
Evet.
Bilmiyorum. <laughs> Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi yapıyoruz ve şimdi ben söylüyorum. Benim en sevdiğim iki renk ne? Ne?
İki renk. Hmm.
Birincisini biliyorsun.
Birincisini çok iyi biliyorum da. Hmm. <laughs>
Bu arada sen bilemezsen ben bir puan alıyorum.
Hayır.
Evet, öyle yapıyorlar.
Hayır. Bir önceki şeyde öyle değildi.
Öyle yapıyor.
Hadi neyse.
Evet arkadaşlar. <laughs> Biz birazcık kavga ettik gibi oldu ama olsun. Evet.
Ben mavi ve sarı yazmışım.
Ben mavi pembe.
Sen pembeyi seviyor musun ya?
Seviyorum gerçekten.
Ama bak Elsa'nın saçları sarı.
E illa senin saçları sarı diye ben şey yapmayacağım yani.
E sen pembeyi mi seviyordun ya? Ne bileyim ben, sen pembe sevmiyorsun.
Evet, seviyorum.
Neyse. Şimdi ben sana soruyorum.
Evet, sor bakalım.
Benim en sevdiğim iki renk.
Kiri, aa, sen söylemeyeceksin. Başkasına geçeceğiz dedim ya.
Hem peki. Tamam o zaman. Şimdi de benim de en sevdiğim yemek ne? Yemek.
Ay ben onun için bilmiyorum.
Bunu ben de bilmiyorum çünkü ben her şeyi seviyorum.
Bir tanesi narsistti. İki, iki tane şeyin arasında kaldım.
Bak mesela şu şekil böyle hani dışarıdan söylenecek yemek. Evde yapılacak yemek değil. Anladın?
Ben zaten iki tane dışarıdan yapılacak yemek. Zaten bunu çok da emin değilim arkadaşlar ben. Hızlı yaz.
Tamam.
Ben gösterdim.
Sen, sen göster.
Hayır, sen de göster.
Tamam, bir, iki, üç.
Başla. Lahmacun yazdım. Pizza mı? Benim en sevdiğim şey pizza.
Tamam. İkimiz de seviyormuşuz demek ki pizzayı.
Evet. Şimdi
Evet, şimdi sen sor.
ne diyecektik öbür günde?
Bilmem.
Heh, en sev hangi kıyafetleri sevmek işte hangi tarzda kıyafetleri giymek istiyorum?
En sevdiğim kuzen falan. <laughs>
Yani giymeyi seviyorum.
Yani spor mu? Rahat. O şekil.
Ben çok iyi biliyorum bunu. Hem de bir kere giymiştim. Çok seviyorum.
Bir dakika.
Bu arada sen spor falan rahatlatıcı bir şeyler dedin ya.
Hı hı.
Yani onları yazdın değil mi şu an?
Hı hı. Evet. Hadi. Bir, iki, üç.
Göster. Üç. Ben elbise dedim.
Ben spor tarzı yazdım. Sen spor tarzı giymiyor musun normalde dışarı çıkarken?
Ama elbise giymeyi daha çok seviyorum. Elbise giymek istiyorum ama işte anne
Ama işte giydiğin şeyler. Giydiğin. Senin sevdiğin değil, giydiğin. Neyse ya.
sevdiğim yani.
Tam peki sevdiğin olsun madem. Ben spor seviyorsun sandım.
Tevin sana artı bir yazmayı unutmuşuz.
Bilmiş miydim? Bilmemiştim ki ben.
Hayır.
Mavi.
Hani sen anlamadım ben. Evet, ne oldu?
<laughs>
Tabii pizza. Yani sen pizza dedin ya, ben yanlış bildim.
He evet tamam tamam tamam.
Şimdi burada da ben kazandım.
Ay batırdım deme elini. <laughs>
Tamam şimdi ne diyecektik? <laughs>
Evet ben sana soruyorum. <laughs> Benim kafa gitti.
Sor, istediğin sor. Zaten üç tane kalmış. Ay iki tane kalmış.
İki tane kalmış.
Heh, söyle bakalım.
Evet.
Kafadan at yani.
Kuzenlerin içinde en sevdiğin kim? En sevdiğin kız olarak ama bak. Erkek değil.
İki tane söylesin.
Heh, bir kız bir erkek. Söyle.
Ya ben söyleseydim onu ya.
Hadi artık.
Senin mi en sevdiğin? Birincisini ben biliyorum. Ama bunu da sevmiyorsan yuh artık.
Bak bir kız bir erkek tamam mı? Erkek olarak zaten iki tane var. Onun da iki tanesi büyük yani.
Başka kız.
Neyse ya ben yazdım.
Hmm, ben de yazdım.
Hadi bakalım bir, iki, üç.
Ben şey Duru ve Mert abim yazdım.
Ya Duru'yu da seviyorum ama ben en çok İpek, İpek ve Mert abim yazdım.
Evet bilmişim işte Mert abimi.
Mert abim bildin.
Öf.
Tamam artı bir yaz hadi. İkimize de artı bir yaz.
Tamam. Of şöyle.
<laughs> Duru Mert abim. Duru'yu seviyorum evet Duru'yu severim ama.
Dur çok tatlı yanakları şöyle şöyle.
Ama işte seni daha çok seviyorum.
Evet şimdi ben bir e,
Evet, şimdi sen sor.
arkadaşlar öğretmenim diyecektim.
Evet öğretmenim söyle.
Evet. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz ama bir tane daha sorumuz var.
Hadi.
Evet o soruyu da neydi?
Son bir soru.
Neydi o soru?
Neydi? Sen bana soracak. Kafandan at bir soru hadi.
Evet tamam. O zaman
En çok yapmayı sevdiğim şey mesela. Ama sen sor tabii.
aa doğru o vardı. En çok yapmayı şey, sevdiğim şey.
Sen ne yapmayı seviyorsun? Ben niye söyledim ki? Bunun cevabını bilmediğim şeyi sordum ya. İki tanesini söyleyeyim tamam mı?
Tamam iki tane var benim bu arada. Sığacak mı acaba?
Benim hiç sevmediğim oyun
Ay ben neden böyle şey yapıyorum?
olsun artık.
Şu an çok az kaldı. İki tane yazdım ben bu arada. Bir tanesini bilirsin de bir tanesini bilemezsin diye düşünüyorum. <laughs> Ne oldu? Evet gösteriyorum ben. Bir, iki, üç.
Evet bir, iki, üç.
Telefona bakmak ve video çekmek.
Ben de video çekmek mi? Ben de Roblox oynamak ve Instagram'da takılmak yazdım.
Ama işte oynamak değil. Öyle yoktu.
Ama hayır yapmayı sevdiğin şey fark etmiyor ki.
Telefona bakmak benim. Bir de video çekmek yani. O zaman
İkisinden de ikisini de bilememişim ki ben. O zaman bana puan yazmıyorsun.
Evet.
Evet, İpek benden da- daha çok bilmiş.
Sen? Evet arkadaşlar, şimdi ben
İpek dört bilmiş. İpek dört bilmiş. Kazanan İpek yaz yani. Ben iki tane bilmişim.
ve İpek yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Huu, arkadaşlar video ben
Ya Allah.
video beğendiyseniz
Dur ben bu ikimiz birlikte kapatalım. Bir, iki, üç.
ne?
Hadi.
Ne?
İkimiz birlikte kapatacağız videoyu. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve...
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok öpüyoruz ve bay bay.
Ay <laughs> ne oldu?